Belimizdeki egzersizler çok basit aslında ama iyi kontrol etmek gerekiyor gövdeyi. Bunu yapabilmek için pelvik tilt denilen, yani leğen kemiğimizin eğimi. Hangi eğimi? Sağa, sola, öne, arkaya eğimini vücudun kontrol etmesi. Bu aynı zamanda çekirdek egzersiz grubu içinde de yer alıyor. Bunu yapmak için pelvik tilt egzersizi. Ön, nötral ve arkaya leğen kemiğimizi yapmak. Yapalım lütfen. Bakınız, dikkat ediniz. Nötral, posterior, nötral, ön. Evet, gevşedik. Arka, leğen kemiğini arkaya itti. Nötrale geldi. Öne doğru itti. Tekrar arka. Arka, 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 arka. Evet, kasıyor sırada. Tekrar nötrale geldi. Tekrar öne doğru itti. Bu birinci egzersizimiz. İkinci egzersizimiz pelvik yine tilt rotasyon tarzı egzersiz. Bunda dizlerimizi birleştiriyoruz. Kıvırdık. Bir tarafa doğru yatırıyoruz. Ama gövdemiz dönmüyor. Sonra öbür tarafa doğru yatırıyoruz. Ve bunu aktif iterek yapmamız gerekiyor. Yapalım. Gördüğünüz gibi gövdemiz sabit. Belimiz adeta kendi üzerinde bir pelvis, lumbopelvik bölge bir rotasyon yapıyor. Bunu aktif olarak kasla yaptırıyoruz biz ama. Bu bizim ikinci egzersizimiz. Üçüncü egzersizimiz bridge, köprü egzersizi. Çok basit ama abartmadan yapmak gerekiyor. Onun için bacakları biraz öne doğru aldık. Aralıklar ve hafifçe köprüye geliyoruz. Kalkalım. Durduk. Leğen kemik, pardon, kürek kemiklerimizi, skapulalarımızı kaldırmayacağız. İniyoruz. İndik, gevşedik. Tekrar kaldır, köprü. Köprüyü kurduk ama omuzlarımız üzerine değil. Kürek kemiklerimiz yerde. Tekrar gevşedik. Ve tekrar köprü kurduk. Bu bizim bel için yapabileceğimiz üçüncü basit egzersizimiz. Bel egzersizlerimizin sonuncusu ve biraz daha komplike olanı köprünün geliştirilmiş hali. Bunun için ayaklarımız yine aralık ama bu sefer biraz karnımıza doğru çektik. Yavaşça köprüye çıkıp her bir omurumuzu hissedecek şekilde köprüye çıkıyoruz. Evet, kalktı, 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 bakınız. Tekrar yavaş yavaş gevşeterek iniyoruz. Bütün omuru tek tek kalçanın kasıldığını hissedecek hasta. Kasalım kalçayı. Kasalım, kaldır, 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 kaldır. Tık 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 tık. Yukarıya doğru tüm omurlar hissederek tekrar gevşeme. Yani ayaklarımız daha ilerideyken yaptığımız köprünün daha Pelvisi öne aldık, leğen kemiğini kaldırdık, tekrar gevşiyoruz, tekrar. Bu egzersizleri devam edelim. Yapmaya düzenli olarak yaparsanız bel ağrısı şikayetini yaşama ihtimaliniz çok azalacaktır. Yeter ki bunlara zaman ayırın. Her gün yirmi otuz dakikanızı ayırın. Bunları evinizde basitçe yapın, beliniz ağrımasın.